Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Platonik aşklar için karşınızdayım. Bakalım platonik aşklarda durumlar ne? Ne bilmelisiniz, neyi fark etmelisiniz arkadaşlar? Böyle genel bir açılım yapacağım. Hemen kartlarımın enerjisini temizleyerek başlamak istiyorum. Kolektifte platonik aşklar için durumlar ne? Bir bakalım istiyorum. Bakalım platonik aşklarda durum ne? Kolektife gelsin, genel bir açılım olarak gelsin. Bir bakalım. Hadi bakalım kolektife gelsin, genel bir açılım olarak gelsin. Kartlarım yine her zamanki gibi farkındalıklarıyla gelsinler. Ve bir bakalım. Şöyle yaymadan çekmek istiyorum. Size ne söylemek isterdi? Buna dair bir kart alalım. Bir ilişki başlar mı? Buna dair alalım kartları. Ve şöyle bu kartları da almak istiyorum. Bu kartları alırken burçlardan bahsedecek olursam arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Aslan Burcu ve Akrep Burcu burada. Bunu söyleyebilirim. Burçlardan, bu burçlardan olabilirsiniz de arkadaşlar. Dediğim gibi olmaya da bilirsiniz. Bir bakalım. Detay alalım. Şöyle yeniden bir karıştırmak istiyorum. Bakalım bize neler söyleyecek platonik olduğunuz kişi. Şöyle şuradan almak istiyorum. Bu kartları seçmek biraz zor oluyor.
<laughs> Çok güzel geldi, çok manidar geldi. Bunu da belirtmeliyim. Şöyle yapalım. Kartlarım tam olarak görünmüyorlar. Şöyle yapalım. Tamam. Katina bize detay versin. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle daha iyi olacak. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, baktığımda gündeminde gerçekten çok fazla böyle eylem içerisinde olduğunu görebiliyorum ve kendini kanıtlamak istercesine cesaret örneği sergiliyor olma ihtimali çok yüksek. Coşkulu, kararlı, böyle yiğit bir şekilde kendisini gösterdiğini söyleyebilirim ve iradeli gerçekten ve cömert de ayrıca. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun arkasında yatan derin bir acı var. Bu acının sebebi de geçmişte yaşıyor olması. Hala geçmişte kalmış olduğu bir durum ve konular var. Bu geçmişte kaldığı durumlar onda daha nasıl söyleyeyim, kendini disipline etmiştir arkadaşlar ve kendine hakim olmaya çalışan biri vardır. Kendine hakim olmaya çalıştığı durumlar duygularıyla ilgili olduğu için de aslında kendine dair, duygularına dair egoisttir. Yani bencilliğinin fazlaca olduğunu, arzularını kontrol edebilmek adına dayanıklılık sergilediğini söylerim. Evet, o geçmişte bazı durumlarla ilgili, aşkıyla ilgili, kendi sevgisiyle ilgili dürüst olmadı, masum kalmadı, masumiyetini yitirdi ya da kendisine yapılan sorunlar, kendisine yapılan durumlar nedeniyle aşkın masumiyetinin yittiğini düşündüğü dönemlerden geçtiğini söyleyebilirim size. Çünkü neden? Şöyle, zihninde diyor ki aslında ben Geleceğe odaklanamıyorum çünkü hala geçmişte kaldığım durumlar var. Geleceğe odaklandığımda bir şeyleri yapabilecek dürüstlük yok bende. Çünkü dediğim gibi masumiyetini yitirmesi dolayısıyla zihinde de artık maskeyle dolaşır. Çünkü kendisi gibi değil arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz kişi, her kimse platonik olduğunuz, sergilediği kişi değil. Bunu bilmenizi isterim. Çünkü onun gerçek bir yolculuk yapması gerekir. Yani bu gerçek yolculuk içsel bir yolculuktan bahsederim. Bu içsel yolculuğunu gerçekleştirip geçmişte yaşamayı bırakıp kendisi olmaya karar verip kendi maskesini düşürmesi gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü o kendisi gibi değil ve kendisi gibi davranmadığı için de sorunları çözebilmeniz, sorunlara yaklaşabilmeniz pek mümkün olmayacak. Çünkü maskesi var ve bu maskeyle karşılaşıyorsunuz. Maskeyle karşılaştığınız takdirde onun kim olduğunu zaten anlayamayacaksınız. Çünkü o olmak istediği kişiyi yansıtıyor sizlere. Gerçek kişiliğini sakladığı için, olmak istediği kişiyi dışarıya çıkardığı için ve abarttığı için, ki bu abartı böyle birazcık şey olarak, yani kibirli gelir arkadaşlar. Kendini beğenmiş, bencil olarak gelir ve hani nasıl söylesem egoludur ve bireysel davranır arkadaşlar. Yani o yüzden hani o gerçekten kendisini saklamaya çalışan biri olarak geliyor. Çünkü neden? Kalbine bakalım. Çünkü der ki ben aşk konusunda gerçekten çok büyük sıkıntı yaşadım. Yani yaşadığı sıkıntı onda gerçekten şunu yaşatmıştır. Derin, çok sık baş ağrılarından geçmiştir. Çok fazla uykusuz gecelerden geçmiştir. Neşesizliği, olumsuzluğu, mutsuzluğu, işte geçmişte bırakamadığı aşka dairdir. Hala geçmişte yaşayan birinden bahsediyorum arkadaşlar. Kendi içsel yolculuğunu tamamlayıp tekrar yeniden kalbine uyumu getirmek zorunda. Bu uyum bolluk ve bereketle gelmek zorunda. Uyum derken neyi kastediyorsun derseniz, işte uyum dengeyi gerektiriyor arkadaşlar. Dürüst olmak, gerçeklikten kopmadan, hani dengede kalıp erdemli bir şekilde yol almak arkadaşlar. Yani uyum ne? Uyum göstermek, çözmek demek. Eğer bir sorun varsa buna uzlaşmacı yaklaşmak demek. Diplomatik davranmak demek ve kendini dengelemek anlamında gelir. İşte Gerçek mutluluğu bulmak ve gerçek mutluluk arayışı içerisinde olmak demek anlamına geliyor arkadaşlar. İşte burada hala eskide yaşayan birinden bahsederim. Hala eskiyle olan bağını koparmadığını söylerim. Ve belli ki sonuç kartına baktığımda da onun hayatına dair şunu söylerim. Evet, belki de o bir evlilik aşamasındaydı, evlilik durumundaydı, bir evliliğe gidiyordu durum. Yaşadığı ilişki belki ciddi bir ilişkiydi ve tam da işte ailelerle tanışmak, nişanlanmak, sözlenmek, evlenmek gibi bir duruma varacaktı. Ama her ne olduysa büyük bir sıkıntı yaşandı ve bir ayrılık yaşandı. Bu ayrılık ona gerçekten tecrübe olarak gelmiş ve evlilik durumlarını, ciddi bir ilişki yaşamayı, bir ilişkinin sorumluluğunu almak konularında kendini yavaşlatmış arkadaşlar. Artık böyle şeyleri zamana bırakmış ve benim tecrübelerim hala sıcak, hala derin etkileri var. Her ne kadar gündemde güçlü bir duruş sergilese de aslında zihinde onun yapay olduğu, suni olduğu, geleceğe dair planlarının olmadığını, gelecek o hani geleceğe odaklanamadığını dahi söyleyebilirim. Çünkü o kalbinde gerçekten derin bir yara aldı. Size karşı bir eylemi olur mu dediğimde arkadaşlar o zaten bir değişimin içerisinde işte içsel yolculuğunu gerçekleştirip kendi kimliğini ortaya çıkarması gerekiyor. Şu an kendisi gibi davranmıyor. Şu an daha çok egolu davranıyor. Belki narsist davranıyor. Ona dair bilmeniz, hani aranızdaki bağı kontrol ettiğimde zaten sizi olduğu, yani olmak istediği kişiyi yansıttığını görüyorum. Ama aslında o huzursuz, huysuz, mutsuz bir enerjide ve mantığını kullanmaya çalışıyor. Çünkü duygusallık işe yaramadı. Ben hayatımda duygularımla davrandım ve karşılığında derin acılar yaşadım. Ama şimdi mantıklı kararlar almak istiyorum ve bu mantıklı kararların beni başarıya götüreceğini düşünüyorum. Bu nedenle bir değişim yaşamaya çalışıyor. Yani düşünün kendisi hani çok farklı, size yansıttığı kişi çok farklı, öyle söyleyeyim. Mutsuz bir enerjide ve mutlu olmaya dayanamaz, katlanamaz. Kimsenin, yani şöyle söyleyeyim, kendisi pek gülmez, gülümsemeyi sevmez. Etrafında gülümseyen ve gülen insanlar gördüğünde rahatsız olur. Yani bu kişi neden bu kadar gülüyor? Burada bu kadar çok, bunda bu kadar gülecek bir şey mi var gibi olumsuz bir enerji içerisindedir arkadaşlar. Kıskanç ve ketum bir enerji vardır ve daha çok da şüphelidir zaten. Şüphecidir, öyle söyleyeyim.
Ama mantıklı kararlar almak, sağduyulu kararlar almak niyetiyle geliyor. Aranızdaki bağa baktığımda o size kendisini göstermek istediği durum şu. Ben artık toy bir delikanlı değilim, aklı başında biriyim. Karşınızdaki kişi, platonik olduğunuz kişi evlenmiş, boşanmış olabilir, bir baba olabilir veya henüz evlenmemiş, boşanmamış da olabilir. Ama bunlar ek bilgi olarak söylerim. Ateş grubu olarak geliyor veya aslında hava grubu da diyebilirim. Ateş grubu veya hava grubu olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama şunu netlikle söylerim. O gerçekten bir değişim içerisinde. Yani hayatında durgun giden bir dönemi artık sonlandırıp, olan durumu bitirip daha iyiye gitmek için yeni fikirlerle geleceğe odaklı olmak isteği içerisinde gösterir. Böyle bir niyeti vardır. Hani ben planlar yaparım ve bu planları gerçekleştiririm. Aslında ben aşkta kazanırım dediği durumlar var. Ama bilin ki arkadaşlar o gerçekten çok uzun bir durgun bir dönemden geçti. Harika bir hayal kırıklığı yaşadı. İnanılmaz mutsuz bir enerjide. Kendi içsel yolculuğunu tamamlayıp kendini geliştirmek, olduğundan daha güçlü bir karaktere bürünmek zorunda olduğunu düşünüyor ve aşkta kaybetti. En kötüsü de bu. Ve bu nedenle de kıskançlığı, öfkesi ve kalp kırıklığı baki. Yani hala devam ediyor ve bu değişimi, dönüşümü gerçekleştirmek için de şu sıralarda gerçekten kendisiyle uğraştığını, tecrübelerinden yararlandığını, yararlanmaya çalıştığını söyleyebilirim. Ona dair bilmeniz gereken şey ne dediğimde arkadaşlar o gerçekten kendisiyle ilgili bir muhakeme yapıyor. Bir mahkeme açtı kendisine, hayatına dair. Ve şu an gerçekten çok sıradan bir enerji içerisinde, hayatındaki sıradanlığın içinde kendine yer bulmaya çalıştığını söyleyebilirim. Mahkeme kartı 20 rakamıyla gelir ve aslında der ki tek kelimeyle farkındalık. Artık o bir şeylerin farkına vardı. Neyin derseniz duygusal davranarak bir şeyleri kazanamayacağını, ancak mantıklı davranarak ne kazanacaksam kazanacağım dediği ve kendini geliştirmek istediğini, kendisini dönüştürmek istediğini söyleyen bir tutum içerisinde. Artık o kendi hayatına dair ikinci bir şans vermek istiyor. Evet, bir ölüm yaşandı ama bu ölüm yeni bir doğuşu da bağışlayacak, verecek. Artık o affetmeyi öğrenmeli, kendini serbest bırakmayı öğrenmeli. Hani bazı durumlarda, sıkıntılı durumlarda olanı kabul edip Geçmiş karmayı bırakıp tekrar yeniden güzel enerjilerle, iyi enerjilerle yeniye odaklanmak, yeni bir şans vermekle geliyor arkadaşlar burası. Evet, o karar veriyor ve bu karar artık kendisinin beklentilerine cevap vermek zorunda. Yani eğer kendi beklentilerine cevap vermeyecekse zaten bu durumu bırakacaktır. Yani çünkü bu bana hizmet etmiyor. Ben bunu istemiyorumu çok net bir şekilde söyleyecektir. Yenilikten yanadır arkadaşlar ve aksine yanlış yargılarda bulunmak da istemez. Bunu da belirtmeliyim. Bunu da söylemeliyim arkadaşlar. Mahkeme kartını çok sevmişimdir. Büyük bir farkındalıkla geldiği için. Bu farkındalık birazcık şöyle de gelir. Maddi durumlarıyla ilgili, kendi parasal eviyle ilgili, yani parasal konularıyla ilgili de bir değişim ve dönüşümün içerisinde olduğunu söyleyebilirim. İşte X bir şirketinde çalışıyorken kendine dair, kendine ait bir işletme kurmak, işletmeye geçmek, ortaklık yapmak, ortaklık teklifleri almak ya da ortaklık tekliflerinde bulunmak gibi durumlar olduğunu söyleyebilirim. Ona dair bilmeniz gereken şey ne dediğimde arkadaşlar, o kendi dostları, kendi dostum dediği iki kişiyle güzel bir üçlü ortaklık gerçekleştirebilir para konularıyla ilgili. Veyahut da şöyle de yorumlayabilirim. O gerçekten pofpoflanmayı artık, yani çünkü bir değişim geçirmek istiyor. Özellikle de etrafında kadınların olmasını istediği, kadınların onu beğenmesini istediği. Çünkü burada bir özgüven eksikliği de var. Çünkü aşkta kaybettiği için bir kıskançlık ve öfke içine sindiremediği bir gücenme durumu var. Bunları atabilmek için, kendini besleyebilmek için işte kadın enerjilerine ya da erkek enerjilerine ihtiyaç duyuyor. Yani beğenilmek, göze görünmek, gösterişli olmak, talep edilmek gibi durumlar onun egosunu besleyeceği için egosal da davrandığını görebiliyorum. Yani işte kadın ya da erkekler benim etrafımda olsunlar, ben içlerinden en iyisini seçeyim dediği bir enerji içerisinde olduğunu belirtmeliyim. Arkadaşlar, ona dair bilmeniz gereken şey, eğer ona yaklaşmak, ona dair bir şeyler yapmak, ona dair bir şeyleri netleştirmek istiyorsanız dostlukla ilerlemelisiniz. Çünkü buradan bir ilişki çıkar mı sorusuna evet çıkar ama hemen değil. Çünkü onun kendi içsel yolculuğu var ve şu anda bir karakter değiştiriyor. Yani çok mutsuz bir karakterden daha egolu, daha narsist bir karaktere doğru bir gidiş var. Daha bencil bir karaktere doğru gidiş var. O yüzden buranın çok iyi düşünülmesi gerekiyor. Karşınızdaki kişi evliyse, evliliği bittiyse aldatma nedeniyle bitmiştir. Bunu da söyleyeyim.
Aldatılan eştir, aldatılan partnerdir. Bunu da belirtmeliyim. Kendisi aldatıldığı için bundan sonra bir sonraki ilişkiye ciddi bakmaz. Çünkü ilişkilere olan inancını yitirmiştir. Bu nedenle beklemeniz gerektiğini söylerim. İlişkilere olan inancını yitirmesi nedeniyle hemen bir sorumluluk almayacaktır. Kendisi aldatılması dolayısıyla da aldatacak biri kıvamına gelmiştir. Bunu da belirtmeliyim. Çünkü onun içinde bir öfke var. Onun içinde bir gücenmişlik bir durum var. Öncelikle kendi içsel yolculuğunu güzellikle gerçekleştiremezse işte narsist bir yolculuğa doğru bir gidiş var. Bunu belirtmeliyim. Size ne söylemek isterdi dediğimde arkadaşlar şöyle der ki ben aslında çok stresliyim ve yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ama bu yeni başlangıç gerçek bir mutluluk olsun niyeti içerisindeyim. Yani yeni bir başlangıç yapmak ister ama streslidir. Gerçekten fazlasıyla streslidir. Bu nedenle sizle yaşayacağı mutluluğun gerçek mi, gerçek bir mutluluk mu olduğu ya da suni bir mutluluk mu olduğu konusunda net bir cevap veremeyeceği için arkadaşlar size söylemek istediği şey şu: yani stresle alınan kararlar doğru kararlar değildir. Bunu belirtmeliyim. Hiç değilse o stresi üzerinden atmasına müsaade edin. Yani bana sorarsanız ona müsaade edin, izin verin, kendi içsel derinliklerine gitsin ve bir değişim dönüşüm yaşayacaksa bu değişim dönüşümü yaşasın. Ve haydi bu soruyu ne sormuştum arkadaşlar ya? Hatırlayamıyorum ama şöyle söyleyebilirim. Burada bir iletişim var ve bu iletişim için bu iletişimi sağlayabilecek kişinin kendisi olduğunun farkında ama bir ilişki başlar mı dediğimizde, evet burası için bir ilişki başlar mı dediğimde arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Bu ilişkiyi başlatabilecek gücün, enerjinin kendisinde olduğunun farkında ama o bir ciddiyet istemiyor. Akıntıyla gitmek, yani akışta kalmak. Ciddi sorumluluklar almak istemiyor. Yani çünkü şu an gerçekten kendisi kendi değişimine odaklanmış olan biri var karşınızda ve akışta kalmak istiyor. İletişime geçse dahi size net cevaplar vermeyecektir. Netlikle gelmeyecektir. Onun kendi içindeki sorunları çözmesi gerekiyor. Öncelikle kendi içsel yolculuğunu tamamlaması gerekiyor. Lütfen bunu gözden kaçırmayın. Ve bakalım Buradaki arkadaşlar için, bu hikaye için bir melek mesajı alalım dedim ama iki tane geldi. Öncelikle gelen melek mesajım şöyle: ben huzur meleğiyim, sana yeni sükunet ve düzgün bir yol getiriyorum dedi. Ve bunu yaparken de seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle olarak geldi. Her iki kart çok da güzel birbirini destekledi. Ve bakalım, şöyle yapalım. Aşk mesajını alalım. Melekler seninle saflık ve sevgi olarak geldi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal dedi ve harika bir şekilde söyledi bunu. Umarım faydalı olabilmişimdir siz arkadaşlarım için. Şayet açılımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Marinin Kartları Instagram hesabım, oradan takibi alabilir, iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Taşların Mucizesi, yani Instagram'da taş istediğiniz zaman yönlendirdiğim adres Taşların Mucizesi, evet. Orada Emine var, harika bir kadındır kendisi. Enerjisine bayılıyorum. Onunla pazartesi günü canlı bir yayın yapmayı planlıyoruz. Tabii Instagram'da. Marinin Kartları Instagram hesabım ya da Taşların Mucizesi Instagram hesabı. Onunla güzel bir söyleşi yapmayı planlıyoruz. Saati ben tekrar yine YouTube kanalımda belirteceğim, söyleyeceğim. Katılmak isteyenleriniz olursa mutlaka beklerim. Bu ek bilgiyi de söylemek istedim. Ayrıca bir ek bilgi daha vermek istiyorum. Havaların sıcaklaşmaya başlaması dolayısıyla kapınızın önüne bir kap su bulundurmayı lütfen unutmayın. Verme alma dengesini bu şekilde dahi gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar sevgiyle kalın, aşkla kalın ama mutlaka sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.